Değerli dostlar, merhabalar. Yine rakım 100 olan yerdeyim. Maralfalfalarda bir kışı atlatmış. Geçen yıl ilkbaharda bu aylarda daha önceleri dikilen bunlar. Kardeşleme sayısı oldukça yüksek. Şunlar oldukça yüksek. Şu grup şöyle. Bunlar iki kere, geçen yıl iki kere hasat edilenler. Bu yüksek kardeşleme çıkanlar. Bunlar iki kere hasat edilenler. Üçüncüler bunlar. Bak, kurumuş. Kıştan kalanlar geçen yıl. Bunlar. Gelenler de bunlar. Şimdi saymayla uğraşmaya gerek yok. 50 mi 100 mü arasında var. Şu da öyle. Şimdi burada dikkat ettiğim, geçen yıl bir kere kesilen bunlar, bir kere hasat edilenler de bunlar. Şu anda tek çıkan var. İki çıkan var böyle. 3 çıkan, 4 çıkan böyle. Yani bunun 2-3 kere çıkmayanlar var. Don alanlar, yüzeysel olan işte çıkmayanlar var. Bu baharda dikim daha iyi gibi gözüküyor. Çünkü bahar kökü daha aşağı daha iyi attığı için daha güzel oluyor. En geç Ağustos'un sonu dikeceksin bunu bence. Benim tecrübem bu. Bunlar kuruyanlar. Şöyle bak, şu kökte şurada 7-8 kardeş kesmişiz geçen yıl. Ama bir tane gelmemiş daha. Onun kenarından gelmiş. Ya bundan ya şundan gelmiş. Yani bak şurada hiç yok. Hiç yok. Suladık da yok. Şunlar uzatıp da diktiğimiz çubuklar. Uzatıp da yaptıklarımız var.
Çıkanlar. Adot'a gelelim şimdi. Geçi, koyun, kuzu otu dedikleri adot. Şimdi bu sıra komple adot. Hiç geçen yıl hasat etmedik. Dikim tarihi Temmuz'tu. Adot. Adot'tan gelenler. Bunlar da aynı kışı geçirdi. Yeni yeni 3-5 oluyor. Bir tane gelmesi bile yeterli. Ondan çoğalacaktır. Ama arada gelmeyen kökler de var. İşte bak. Yeni yeni geliyorlar. Şunda yeni yeni geliyor. Şimdi şuna bakarsan şunda hiç gözükmüyor. Aa, varmış bir tane. Şöyle baktığımızda genelde Adot'ta daha zayıf gibi ama tabi ilerleyen günlerde ne olur, ne yapar bilmiyorum. Bunlar adot. Şöyle. Yani şurada bayağı bir zayiat var. Bu yıl da Allah'ın işi kış çok sert geçti. Mesela burada geçen yıl diktiğimiz, hasat ettiğimiz yalnız bu yıl hiç çıkmayan. Daha şu anda hiç yok. Bence çıkmayacak bundan yani. Gitmiş. Geçen yıl bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu son dikilenler 9 kardeş kesmişiz burada. Ama yok. Bir tane yok. Şu daha yüksek. Bu daha yüksek ama bunda da hiç yok. Hiç daha gelen yok. Bugüne kadar gelen gelir, gelmeyen gelmez. Yani bunun dikimi derin olacak. Derin dikilmesi gerekiyor bence. Yüzeysel dikenler pek uzun vade gözükmüyor.
Derin dikeceksin, büyüdükçe dibini dolduracaksın. Hani derin dik manasını bazı arkadaşlar şöyle yorumluyor. Yarım metre aşağıya dik, üstünü doldur. İlk dikişte. Oradan yukarı gelmez o. İlk yarım metre aşağı diktiğinde üzerine 3 parmak toprak at. O büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe dibini doldurmak. Önemli olan. Ondan sonrası çıkmayacak diye bir şey yok. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum.
Oradan gitsen öteki
Teşekkür ederim. İyi günler.
orada çapa vardı dayalı arkasına geçelim. Böyle kenardan git, bak öte yoldan tarladan git.